Merhaba arkadaşlar. Şimdi buradan itibaren artık Elasticsearch'ün güçlü olduğu kısma geçiyoruz. Yani full text search arama işlemlerine. Burada hızlıca bir arama örneği yaparak başlayalım. Sonra hem girdiğimizi hem de çıktığımızı analiz edelim. Bakalım oradaki girdi ve çıktılar arasındaki karşımıza çıkan şeyler neleri ifade ediyorlar. Şimdi öncelikle bir arama işlemi yapabilmek adına şuradan Discover kısmını da bir taraftan açacağım. Çünkü arayacağım herhangi bir kaydı burada görmek istiyorum. Ya burada hazır sonuçlar var. Buradan işte atıyorum kişinin full name'ine göre mesela arama yapacağım. Buradaki kelimeleri kullanmak benim için anlamlı olacaktır. Şimdi buradan başlayalım yazmaya. Şimdi ne yapacağız? Yine post'la devam ediyoruz. Burada Kibana'nın örnek data setini kullanıyor olacağız. Şimdi öncelikle mantık yine aynı arkadaşlar. Yani yaptığımız şeyin temel adı query, yani sorgulama yapıyoruz. O yüzden buraya query'mizi ekliyoruz. Fakat diğerlerinde arama yaparken oradaki alanlar keyword alanlarıydı. Yani aslında birebir eşleşmeye bakıyorduk. Fakat burada alanlar biraz daha farklı olacak. Yani arama yaparken buradaki arama işlemlerini biraz daha değiştirmiş olacağız. Şimdi buradaki yapımız match query olacak arkadaşlar. Bir eşleşmeye bakacağız. Peki buradaki eşleşme için neydi? Customer full name'di. Bakın, customer full name. Diğerinde keyword'de bakıyorduk. Bunda ise text alanı ile bakıyor olacağız. Arayacağımız şey nedir? Burada arayacağımız şey şu. Ekledim ve arama butonuna basıyorum. Evet, şu an bize bir sonuç buldu arkadaşlar. Bir çıktı burada görebiliyorum. Peki bu çıktı aslında neyi ifade ediyor? Buradaki çıktının anlamı nedir? Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada bir score kısmı var. Bizim için önemli olan kısım aslında burası. Sizin aramış olduğunuz, yani full text search yapabileceğiniz bir alana girmiş olduğunuz bir kelimeyi bütün doküman içerisinde arıyor ve bu ifadeyle eşleşen bütün dokümanlara hesaplama yaparak bir puanlama veriyor. Bu puanlamaya göre siz burada çıktı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu puan yukarıdan aşağıya doğru sıralanmış bir şekilde devam ediyor. Tabii bunun birçok örneğini görüyor olacağız.
Şimdi burada biz bir arama işlemi yaptığımızda şuradaki isimle aradık. Peki acaba biz bu şekilde aramak yerine bu kişinin full name'ini şu şekilde soyadını da vererek arasaydık. Şimdi bakın burada aradığımız kişinin soy ismine bakın. Bak burada bizim almış olduğumuz isim Alvarez'miş mesela, bakın buradaki. Şimdi ben bunu alayım. Burada çıkan ilk kayıt mesela en alakalı kayıt farklı bir kişiye ait. Soy ismini de ekliyorum bakın. Bu kişinin hem adını hem soyadını birlikte ekledim ve arama işlemini böyle yapmasını sağlıyorum. Buradaki skoru unutmayın arkadaşlar. Şimdi search ettim. Bakın skorun puanı arttı, gördünüz mü? Niye? Çünkü bununla en çok eşleşen bu. Bakın hem adı hem soyadı eşleşiyor. Peki şimdi bu arama yaptığımız işlemde ad soyadda sadece bunu içerenler mi olacak? Mesela inelim aşağıya doğru. Şöyle diyelim. Şu birinci kaydı kapatalım. Bakın çıkan sonucu görüyor musunuz? E hani Diane nerede? İsim nerede? Yok. Hmm, burada demek ki farklı bir çalışma mantığı var. Buradaki puanlama bak, birincisinin puanı buydu. Maksimum puan bu çünkü. Ama bunun puanı beş. Ve bu bu şekilde aşağıya doğru iniyor olacak arkadaşlar. Burada bir hesaplama mantığı var. Ve o hesaplama mantığına göre devam ediyor. Ne kadar çok eşleşen varsa. Peki buradaki mantık nedir? Yani niye ad soyad değil hocam? Burada hani sadece soyadı eşleşiyor. Diğerleri eşleşmiyor. Bu da yani eşleşmiyor. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Aynen siz bir teksti girerken nasıl onu parçalayıp ayrı ayrı indeksleyerek tutuyorsa burada siz arama yaparken de aynı mantıkla aratıyor arkadaşlar. Sizin girmiş olduğunuz metni parçalıyor. Diane ayrı, Alvarez ayrı. Bu ikisini de aratıyor. Ancak burada aratma işlemine dikkat ederseniz bunlar ayrı ayrı aratılıyor. Yani Diane ayrı, Alvarez ayrı aratılıyor. Ve bunlardan en uygun sonuçlar puanına göre, skoruna göre diziliyor. Bakın şöyle aşağıya doğru ya da şöyle kapatarak gidelim. Farklı isimleri gördünüz mü? Görmeye başlıyorsunuz. Buradaki temel mantık, temel yapı bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Tamam.
Peki ya biz bunu e, böyle istemiyoruz ama yani hem adını hem soyadını da içerir bir şekilde aslında aratma yapmak istiyoruz. Yani bu bizim işimizi tam görmüyormuş gibi. Çünkü benim istediğim hem Diane hem Alvarez ikisi bir arada gelsin. Eğer derdiniz direkt aratmaksa arkadaşlar, yani ad soyadda direkt aratmazsa o zaman burada nokta keyword'de yapmış olduğumuz aramayı, yani term query yapmanız daha doğru olur. Ama yok, o şekilde aratmayacağım, ben normal aratacağım ama bu ikisini de ve yapmak istiyorum diyor iseniz eğer, o zaman buraya bu arama şeklinin türünü değiştirmeniz gerekiyor. Yani buraya bir bunu şöyle yapalım. Burada kalsın bu. Bunu alalım. Şimdi arkadaşlar burada arama işlemini şöyle yapmamız gerekiyor. Burada arama işleminde customer full name'de şunu değiştireceğiz. Bakın burada biz direkt isimlendirme veriyorduk. Şimdi bunu şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Öncelikle query. Query'miz neydi? Diane Alvarez. Evet, bunu ekledik. Sonra ne yapıyorum? Burada buna operator ekliyorum. Diyorum ki bunu sen and operator ile arattır. Burada kaç sonuç varmış? yüz otuz bir sonuç varmış. Şuradaki yapıda hem ad hem soyadına göre burada search ettiğinde. Peki bunu çalıştırdığımızda bakın kaç kayıt var? Bir tane. Yani adı ve soyadıyla V ile uyan bu varmış. Hocam niye bunu kullanıyoruz? Yani hani term query kullansak olmaz mı? Term query'de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi sizin ad soyad dediğinizde Diane Alvarez full name'de geçiyor olabilir ama bu bunun mesela bir ismi daha olabilir. Diane bilmem ne Alvarez ya da Diane Alvarez bilmem ne şeklinde de olabilir. Böyle durumda burada yine sonuç çıkar. Yani birden fazla sonuç çıkabilir. Yani adında ve soya şey ad soyad bilgisinde bu ikisi de olur. Başka şeyler de oluyordur. O zaman uyar. Ama term'de uymaz. Birebir eşleniklik arar. O yüzden buradaki bu şekilde kullanmak bu yönden mantıklı olabilir.